Bu oyun oynarken Huawei'nin Huawei App Gallery arkadaşlar bu oyunu da çok güzel desteklediğini ve değişik ödüller verdiğini gördüm. Bunları da size söylemeden edemeyeceğim. Tek yapmanız gereken şimdi yükleye tıklayıp Android veya benim gibi BlueStacks oynayanlar için arkadaşlar e, emülatörünüze kurabilirsiniz bunu. İndirsin. Adım adım size kurmayı da göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indi. A P K'yi tıkladım. Yükle diyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Bakın buradan Huawei App Gallery'yi açıyorum. Ayrıca arkadaşlar Huawei App Gallery'yi kullanabilmek için H H C S miydi? H M C mi? Öyle bir şey daha bizden talep ediyor arkadaşlar. Ayrıca güncellemesi gelmiş de ben güncellemeyeceğim arkadaşlar. Daha sonra gözleri gösteririm size. Bir de arkadaşlar H M C, evet burada bakın H M S Core. Bu sizin bir nevi hesabınız arkadaşlar. Bunu da yüklememiz gerekiyor. Çünkü bunu yüklemeden ödeme yapamıyoruz. Hesap açamıyoruz. Bu şekilde bunun yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar tamamen güvenli ve resmi sitelerinden yapılan yüklemeler. Lütfen aklınıza bir şey gelmesin. Ödeme yöntemlerinizde, harcamalarınızda tamamen güvendesiniz yani. Evet arkadaşlar. Bu da yükledi. Hadi hata vermiş yüklerken tekrar indirecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, H M S Core'ydi. Bakın H M S Core yükle dedim. Uygulama bitti arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar özellikle size şunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Huawei'den ben hesabımı oluşturdum. Ee, bu arada detaylara girmedim çünkü özel mağazasından. Evet, Mecha Domination. Bakın arkadaşlar, giriyorum. Burada Satın almadan önce size bunu göstermek istedim. Oyun satın alımlarınızda Huawei AppGallery kullandığımızda bir Discord topluluğu var. Bu Discord topluluğuna katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca da ilk satınımınıza size yüzde dört, dört euro. Bir de arkadaşlar yüzde yirmi point, yani bir satın alım yaptığınızda size yüzde yirmisini geri veriyor. Bir Huawei bir euro. Mesela bunu da My Rewards bölümünde göreceğiz arkadaşlar. Bakın kuponumuz yok. Bakın arkadaşlar, Huawei App Gallery'yi indirdik. Ondan sonra Huawei App Gallery C S R'yi de indirdik. Sonra mağazamıza giriyoruz. Yeni bulduğumuz oyunun adı Mecha Domination arkadaşlar. Buraya girdiğimizde bu oyunu yüklememiz gerekiyor. Yükle diyoruz ve oyunun yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Şimdi oyuna gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun panelindeyiz. Sadece size şunu söyleyeyim. Altta Cadılar Bayramı etkinliği. Yeni arkadaşlar için oyunu nasıl indireceklerini de az önce videoda gösterdim. Ee, kısaca da videoda oyundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, burada oyun içerisinde dünya haritasından canavarlar sığınağı buluyoruz. Canavarlara saldırıyoruz ve canavarlar kazanıyoruz arkadaşlar. Kısaca mesela bu şekilde Nemesis'e saldırdığınızda Nemesis canavarı kazanıyorsunuz. Sezar'a saldırdığınızda Sezar kazanıyorsunuz ve burada istediğiniz gibi teçhizat, silah malzemeleri takabiliyorsunuz. Oyunu geliştirebiliyorsunuz. Buradan yükseltme yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada birleştirdim ve buraya getirdim. Bunu yükselttim arkadaşlar. Bu şekilde bunları geliştiriyoruz ve yükseltiyoruz. Aynı zamanda birçok görev de var arkadaşlar. Yani size anlatamayacağım şekilde çok güzel. Mesela çok sevdiğim şeylerinden birisi Ee, ittifak. Burada ittifak arkadaşlarınız var. İttifaktan gelen e, talepler, yardımlar ve saldırılarla bunları yapıyorsunuz. Bir de Serapita var arkadaşlar. Serapita'da da size böyle bir ejderha, yani mekanik ejderha veriyor. Siz bunu geliştiriyorsunuz. Geliştirmeye yardımcı oluyorsunuz açıkçası. Oyun bu şekilde yaralanan askerlerinizi iyileştiriyorsunuz. Güzel bir şekilde yükseltmeler yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani güzel bir şekilde, yani bu, bu tarz oyun oynayan arkadaşlarımızın hepsi bilir arkadaşlar. Yani e, önemli olan gelişme ve e, oyunu sevme. Ben bu oyuna başlayınca gerçekten çok sevdim. E, sevdikçe de oynuyorum. Mesela burayı kale yaptık. Burada da arkadaşlarınız katılıyor arkadaşlar saldırılarınıza. Gelen arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz. Ee, şurada Cadılar Bayramı etkinliği var arkadaşlar. Aslında ben şuradan bir paket almam lazım. Basit bir günlük bir paket almam lazım. Kupon değil de parayla alalım bunu. Evet arkadaşlar, mesela bakın şimdi seksen beş T L'lik, yani seksen altı T L'lik bir paketi alacağım. Size görmeniz açısından. Huawei App'le satın alacağım arkadaşlar. Bakın ilk satın alımınızda yüzde yirmi Huawei puan hediye. Tüm satın alımlarımızda da yüzde on beş Huawei puan bize verecek arkadaşlar. Öde dedim. Evet arkadaşlar, burada şifremi girdim. Bize doğrulama, S M S doğrulama kodu gönderiyor. Mobil ödeme ile alıyorum ben bunları. Yani büyük paketleri kartla alıyorum ama küçükleri direkt mobil ödeme ile alıyorum. Bakın arkadaşlar, ödeme bitti. Bakın arkadaşlar, burada az önce bir uyarı geldi bana. Diyor ki satın alımızdan Huawei puan kupon almak için lütfen kampanya şartlarını kabul etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sayfayı böyle yukarı kaldıracağız. Bunu kabul ettikten sonra arkadaşlar bakın ödül on yedi nokta yirmi T L tekrar benim hesabıma geldi. Bu kadar basit arkadaşlar. Oyuna da tekrar girdiğimde paketim alınmış oluyor. Herhangi bir sorun yok. Bilginiz olsun. Az önce kazandığımız Huawei App puanlarını buradan bu şekilde kullanacağız. Bazı arkadaşlarımız nasıl kullanacağımızı soruyordu.
Bakın arkadaşlar, Huawei puan. Bakın on yedi nokta yirmi T L. Yani kazandığımız Huawei puanlarını buradaki satın alımlarımızda kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buradan bakiye olarak kullanabiliyoruz. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.